Olmaz.
Niye?
Beyler iki kişi size aldı. Bana yok mu yardım? Birini kırdım.
Gel geri.
Ölüyordum. Yiğit ölüyor şimdi. İpte biri geldi.
Evet Görkem. Dış, önümüzde adam.
Çatıya çıkıyorum, yukarı çıkıyorum. Abi yukarıda.
Nerede lan?
Bir canı var, bir canı var yukarıda, bir canı var.
Ben, ben birine yüz elli vurdum.
otuz vurdum Görkem.
Abi yani
Tamam.
kırdım.
Tamam.
Burada ya. Üçü, ikisi burada.
Phoenix basıyorum, Phoenix basıyorum, öldürsene.
Oğlum siz neredesiniz?
Tamam, öldüreceğim.
Dışarıdayız biz, sen içeridesin.
Siz neredesiniz?
Aa eşit oldu ya. Phoenix'i basayım oynayacağım. Ölme ölme.
Geliyor bir tanesi.
Tabi kal orada.
Kalıyorum zaten. Geldi smoke'ta. Kırdım.
Göremiyorum ki smoke.
Kapat, kapıdayım ben. Kapattım kapıyı. Cam basıyorum.
Aşağı gittiler, aşağı. Geldi. Kırdım abi onu. Ben de sol. Hele. Oğlum ne oynadım a**ına koyayım. Yiğit gördün mü? Kutuyu nasıl kırdın ya? Yılan gibi.
Fena.
Biraz
Görkem geldim yanına.
Tamam. Kötüler bu arada ya.
adam mor bu arada.
Ama çok avantajlılar ya. Ne yapalım, tower olan var mı?
Yok. Arkadan dolaşabiliriz ipten. Kaçmak istiyorsanız.
Yiğit gel, olmadı arkadan dolaşalım ya. Çok avantajlılar.
Evet.
Ultileyebilirim çatıyı.
Ya oynayalım diyorsanız oynayalım oğlum.
Bir dakika ben bir fulleneyim de.
Oynayalım ya, gel.
Oynayalım ya.
Çatıyı ultiledim.
İyi tamam tamam. Ben de yakına
Yakına git.
yirmi üç.
gidiyorum. Ya yakına gidiyorum.
Burada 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 burada.
Nasıl burada?
Eve, eve geldi.
Çatıdayım çatıdayım çatıdayım. Ama stunlıyım. Aa, abi smoke'un içinde abi. Atladı.
Birini düşürdüm.
Helal.
Bende bende. Bir, bir canı var. Bir tane daha düşürdüm.
Kırdım kırdım kırdım. Birini kırık, son kırık son kırık. Burada burada önümde.
Nerede?
Kaçıyor. Önümde sağda. Kovalıyor.
Nereye kaçıyor oğlum?
Evin üstüne üstünde üstünde. E, e, etrafında dönüyor evin. Kırık bir şekilde. Q attı bak.
Kay geliyor, benim önüme geldi. Lobo oynuyor, kaçacak.
Hayır kovalayacağım kovalayacağım. Nerede?
Burada aşağıda bir yerde.
İçeri.
Aşağıda bir yerde, aşağıda bir yerde.
İçeri.
Altımızda.
Tamam önünü kapatsın.
Bak.
Helal.
Ha
Kaldırayım
Canlandırma oldu.
geliyor.
abi beni.
Nereden geliyor? Ha, safe'in içinden.
Şurada.
Evet evet. Çıkıyoruz mu?
Gördüm. Direkt.
Bekle bir. Biraz şuradan gelir.
Sanki görmüştür adam bizi ama.
Beni gördü kesin, beni gördü kesin.
Çıkıyorum ya.
seksen bir.
Ay kırdım ilk onu. Bak yakına yakına.
Öndekine sıkıyorsunuz değil mi?
Hayır arkadakini kırdık biz de öndekini şimdi kovalayacağım.
Ay, eve kaydı. Evi kırdım sayılır. O yirmi zırhı var evin. Ev, o kadar gitmenize gerek yok bu arada.
Oğlum onun adamın armor duruyor.
Ev safe değil.
Ben öyle kutu var burada ya. Ayrı ayrı sıkalım diye.
Morluyu kırdım sayılır. Ben de ultiledim. Bu benim ultim değil ama.
Tamam. Safe safe. Safe yer yok ben buldum.
Benim burası safe.
Ben de buldum ben de buldum.
Yiyorum bunu ya.
Sağım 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 iki grup var sağımda.
Helal.
Ha geldi. Oğlum altında adamlar. Var mı bana yardım?
Ülkem sağımızda da grup var.
Onlar iki grup.
Evet.
Oğlum çatışıyorlar. Kırdım bir nak, bir nak aldım. Bir nak daha aldım. Birini daha kırdım. Kırdım birini daha.
Ben bir shield basıyorum.
Smoke var önümde, hiçbir şey görmüyorum. Benim arkamdan sıkıyorlar bu arada.
Bak şurada da bir grup var.
Evet, arkamdan sıkıyorlar. Görkem'e doğru gidiyorum.
Oğlum burada çok kalabalık burası.
Görkem geliyorum. Geliyorum.
Kırdım kırdım, önümde adam. Var mı yardım?
Şu an koşuyorum. Bir tane daha var.
Öldü bir grup.
Şurada adam. Şunları kırsana.
Lootluyorum lootluyorum. Kırdım mı?
An hayır.
Kırdım.
Zırh basıyorum.
Öldük galiba ya.
Orucu ne bombalıyor?
Yiğit ölmesene. Helal oğlum helal. Bunları da vuralım.
Vuralım şu or o bombalar neydi?
Aa
Bu arada da.
Biri şurada, biri şurada, biri şurada köşede.
yukarı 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 var var. Köşe köşe. Lan bir canı var yukarıda yukarı alo. Lan adam şurada. Beyler. Şu altta bir canı var ya.
İkiniz de öldünüz.
Adam yukarıda açıkta ya.
Yani.
Kır, iki kere kırk bir vurdum canını adamın ya.
İkincilik için uğraşıyorum dostum.
Evet farkındayım da işte onu diyorum zaten.
Big Nate, Big Nate.
Big Nate, Big Nate.
Adamlar artık da vur lan şunları. Biraz kill al lan. Hangi grup kimin a**ayım öldüklerini he?
Ben de anlamadım.
Evet tamam. Koş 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 koş, düştür belki. Aha birebirsin lan galiba.
Oğlum kaç tane ulti geliyor?
Oğlum ne yapıyorsun?
Adama sıkıyor mu?
Oğlum onu kaldıramaz zaten o. Ha iki kişiler ben tamam geçmiş olsun.
Yok lan bir kişi bir kişi.
Ya bir, bir kişi bir kişi düşük düşük. Birebirsin. Hadi oğlum. Yok. Swap.
Ana mermi bitti.
At, a, oğlum ne alaka mermiyle?
Mermim yok sıkacak. Bana birazcık heavy lazım.
Bana biraz böyle.
Adam mı var?
Ben desene bin tane heavy buldum.
O yok. İle, ileriden o taraftan ses geliyor. Üf.
Ne oldu?
Burada. Bilmiyorum, çok fena ses geliyor. Aşırı ses geliyor hem de.
Oğlum buradan da ses geliyor.
Yiğit ölüyor.
Ses gelmiyor galiba sadece Yiğit. Ben çok uzak kaldım ya.
Kırdım Yiğit'i vuranı.
Ö- ölür müsünüz yoksa iyi misiniz?
Yok yok. Aa öldüm.
Pushluyorlar galiba Yiğit'e. Yiğit smoke'ladım
Geliyorum
Yapıştırdı Q.
seni.
geliyorum. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Smoke işi vurdu lan Yiğit'i.
Yok dibime kadar girdi ya.
Nerede?
Q.
Smoke'ta var mı hiç şu an?
Yok şu an yok. Ben uzuyorum üstüne doğru.
Boxlar geliyor. Çok fena attılar lan.
Korktur ya.
Eve, eve geçelim, eve geçelim.
Geldi burada, atladı atladı.
Çalışmamız daha iyi olur.
Of of ben bayağı vurdum da.
Ulti basıp geliyorlar Görkem. Bir canı var lan onun.
Bir canı var onun.
Helal.
Düşürdüm.
Helal.
Kırdım onu da.
Bir, bir şey geldi.
Bir canı var. Geldi bir geldi bir can o. Bir can öldü.
Öldü.
Helal beyler.
Son eş.
Kırdım. Yanına vurdum yirmi beş.
Bayağı vurdu Cengiz. Aa nasıl gitmedi o mermi?
A- Aşağıda. Öldürürsün ya. Değil mi?
Beni alsana geçerken Cengiz.
Dur lan mal oldum.
Ha. Hadi yanımda yanımda. Kırdım.
Oğlum.
Arabanın arkasında bir canı var. Görebiliyor musun oradan?
Görüyorum görüyorum da ben dur. Sen de sen bir yirmi vurdum.
Dur cam basıyorum.
Sana gözükmüyor mu?
Cam basıyorum. Bomba attılar.
Sattı.
Ölüyorum.
Nasıl yok yakında. Var mı?
Bu bilmiyorum işte onu diyorum.
Yok oğlum ultiyle kaçtı adamlar. Önümde önümde. Kırdım bir canı var.
Görmüyorum.
Düşürdüm. Binak binak binak.
Tamam. Ortada geliyorlar. Ölüyorum.
Ölürsün ölürsün öyle.
Oha duvarın arkasında öldüm direkt. Yiğit E bassana Yiğit Yiğit.
Ölürsün öyle. Senin ulti mi?
Bir dakika basacağım bekle.
Dur uzak, ben uzağım sana.
Buraya geç.
Yedim ki gene mamama rağmen. Kaybettik ya.
Kaldırdı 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 adam geldi.
Ne yapayım yani abi, Wrangler ultisi bazen o kadar O P oluyor ki yani.
Oradalar mı? Evet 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 Yiğit kayanın arkasında adam.
Biliyorum biliyorum bombaladım.
Düşü öldürdüm.
Bu neydi?
Diğer squad'dan kaçarken yakalandı bize ama.
Evet ben tam bomba attım. Adam çıktı oradan Cengiz
İçeride hala çatışıyorlar.
Evet.
vurdu.
Oğlum biri çok yakın.
Yakın lan bana yakın bana yakın.
Kırdım. Biri de önümde. Birini kırdım.
Bir tane de ben kırdım. Aşağı atladı.
La Yiğit sana geliyor. Yiğit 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 önünde Yiğit.
Kırdım.
Kırık o Yiğit. Helal oğlum.
Düştü.
Buradakiler de kırıktı bu arada Görkem.
Evet evet. Biliyorum abi, ben de kırdım. Önümde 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 Yiğit sana geliyor.
Burada burada burada.
Yiğit sana geliyor. Arkalıyorum oğlum, arkalıyorum, ölme. Ama Yiğit adamın.
Evet.
Biri bende. Evin içinde, evin içinde.
Geliyorum abi.
elli vurdum. Çıktı evin içinden.
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor, önümde önümde. Allah Allah Allah, bir canı var, bir canı var, tam bir canı var.
Öldü.
Öyle.
Görmedim sanma.
Şşş.
Lootladın bir de.
Lootlamadım ya, swap attım. Lootlayamıyorum Görkem, ben lootlayamıyorum. Mouse
Aa pardon.
Adam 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 adam.
Geliyorum.
Yakaladı beni. Geliyorlar lan. Walker uçuyor bak. Arabanın arkasında kırık, arabanın arkasında kırık.
Dur uzağım uzağım şimdi geliyorum.
Abo yukarıda ya. Cengiz Görkem.
Abi altında abi abi altında abi.
Ananı
Kırık kırık bir canı var. Bir canı var altındakinin.
Görkem beni alsana salaktan buradan.
kaçtı.
Bir canı var lan onun. Adam geldi.
Aynen kanka, vuramıyorum.
Oğlum ne oldu lan?
Beni şey atıyor bana, finisher atıyor.
Saft yok yakında amına koyayım.
Production Yard'a git ya, safe'in içinde Production Yard var. İpten gidersin.
Burada. Eee P S falan dedi. Ultiliyor ya. Diyorum. Ellerim fena yanıyor ama o adamın. Mavi lan mavi, kırdım seni. Çıktı kapıdan.
Ben biraz gerideyim, geliyorum.
Çatıya çıktı.
Ay sağda sağda.
Oğlum iki grup var. Kırdım birini daha.
Arkanız arkanız arkanız. Bir canı var. Öyle.
Düşürdüm düşürdüm düşürdüm.
Hemen swapla al Yiğit.
Şu at bir de kendine. Kapıyı tutuyorum ben bu kapıda. Ama bomba attı, bomba attı.
Sikeyim, bu çok kötü oldu.
Ya ya buraya ya buraya gel. Çık kapıda. Kırdım, bir canı var, bir canı var. Kapıyı kıracak var mı? Beyler.
Nerede?
Ben bir canımı doldurmam lazım.
Çıktı adam. Lobo ultisi attı kapıya girişe.
Görkem arkalıyorum Görkem.
Siktirdim ya. Oğlum niye arkadan dümdüz gelsen
Beyler bir dakika bekler misiniz? Fulleyim.
Burada adamların yanındayım.
teksin orada. Tamam da neyse.
Gidiyor.
Oğlum yanlışlıkla orada silah swap
Gitmiyor. yirmi.
Kırdım sayılır onu.
attım.
Yakına gidiyorum.
Bir dakika lan, solda ses var beyler, solda ses var.
Ulti attı Görkem yukarıya.
Oğlum sol yakın vardı abi.
Tam geliyorum size doğru.
İstersen. Buralarda bir yerde. Aa, bak burada burada.
Nerede? Ha?
Kırdım. Bir canı var. Alo. Abi. Oğlum.
Mal. Mermim kalmadı. Ne yapayım? Yiğit E'ye bassana Yiğit.
Çok geç amına koyayım.
E mi?
Öldüm öldüm.
Adama E'ye bassana oğlum.
Alo öldüm.
Öldü Yiğit Yiğit.
Ha.
Alo alo.
Görmedim.
Mavi lan adam.
Pushlayalım mı direkt onlar, ne diyorsunuz?
Altı squad var oğlum.
Pushlamayalım. Oğlum bu ne?
O mor. Burası safe değil. Evin oraya geçmemiz lazım.
Tamam tamam geçeriz şimdi bir dakika.
Yok lan, çok kötü safe bu arada.
Ya beyler.
Burada adamlar geliyor. Kırdım birini.
Bekle Cengiz, dayan biraz.
Şuradalar.
on saniye Görkem.
Gözüm gözüm be. Geldim oğlum, tamam.
Şuraya şuraya burayı tutalım, gelmesinler buradan. Gelin yanıma.
Geliyorum yanına.
Geliyorlar bak, geliyorlar.
Geldim, neredeler?
İşaretlediğim yerdeler.
Gördüm. Kırdım.
Zırh basıyorum.
Ben görmüyorum şu an.
Şu an göz göstermiyorlar ya. Sağın sağın abi.
Biliyorum biliyorum.
Öldüm abi. Bomba attım oraya. Bir bomba daha attım. Bak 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 çık çık.
Öleceğim galiba ben.
Bombayı fena hasar yedi. Arkadaki fena hasar.
Bir canım var, bir canım var.
Benden benden de yedi.
Arkadaki bir can.
Heal'lanıyorum ben. Aşağıyı kaptırmamamız lazım bu arada.
Öldük ya amına koyayım burada. Öldük amına. Ne aşağısı ya.
Oğlum heal'lan burada.
O adamları geçirmememiz lazımdı oğlum, nasıl ya?
Da geçmediler Görkem, sakin ol.
Abi geçtiler ama öyle.
Oraya ulti açtılar sadece.
E tamam, biz ya kaldık.
Aşağı ineceğiz, ne kalması? İn aşağı.
Yiğit,
Efendim.
Buradayız işte bak.
WhatsApp konuşmalarını görüyorum.
Bak bak adamlar burada gözüküyor.
Kaldırıyor.
Yanımda biri benim.
Oğlum abi sağ arka sıkıyor.
Bombaladı. Tamam ben oynarım. Ben oyn ben beni sal.
Q bitti, Q bitti, Q bitti.
Heal'lanacağım, heal'lanacağım.
Düştü biri.
Helal.
Karbon attım hatta diğerini de
Yiğit Q versene Yiğit, Q Q. Yiğit lütfen Q ver.
Al al, al al, dur sakin.
<laughs> İki saattir söylüyorum.
<clears throat> Abi oğlum adam düştü, bir daha düşürdüm adamı.
Şu kayanın arkasında değil mi o?
Big Nate, Big Nate,
Görkem.
Bekle bekle bekle.
Big Nate. Dur dur Big Nate.
Gidiyorum yakına.
üç yüz vurdum, üç yüz vurdum.
Kaldırmaya çalışıyor. Kırdım.
Abi yanımda. Bir canı var, öldü.
Öldü.
Öldüm adam.
Helal. Harbiden önümde gördüm.
Aha çatışıyorlar lan.
Çatışıyorlar mı?
Dur bekle, düşme, düştüm.
Pedin var mı?
Var var, düştüm.
Tamam hayır yok, pedi bekliyorum işte.
Atayım mı
Bir dakika beklesenize,
Hayır hayır.
pediye şuraya?
bekle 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 fulleneyim.
Aa aşağı indiler, aşağı indiler. Canı çok az birinin.
Şu sola geçeceğim abi, sola geçeceğim.
Tamam geç. Yukarıya smoke'lam senin için.
Burada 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 burada. Bir canı var, bir canı var.
Bir düşürdüm.
Bir, bir daha kaldıracak. Lifeline'e yaptı öbür adama. Lifeline'ı düşürdük ama.
Öldürdüm birini.
Helal, tamam tamam, sakin o zaman. Acele etme, acele etme.
Ne oluyor?
Ev ev sıkıyor Yiğit sana.
Görkem orada Görkem.
Abi mahvettim, öldürdüm.
Öldüm, ben de öldüm.
Bir dakika geleceğim, alacağım seni Cengiz.
Yok bana sıkıyorlar, yukarı sıkmanız lazım bir şey olması için.
Ama
La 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 la
yüz beş vurdum
bir canı
la la la.
Cengiz.
var, bir canı var.
Bir doksan beş daha Cengiz Görkem.
Görkem nesin oğlum? Yiğit, Yiğit E, Yiğit E, Yiğit E, Yiğit gelip E'ye basman lazım. Ulti attı, çabuk E'ye bas.
Tamam tamam geliyor.
Koruyan pushlamıyorlar. Gördüm gördüm, bir canı var, bir canı var, sakin.
Q bassana Q.
Çok sakin.
Hayır lütfen ulti patlasın, ulti patlasın.
Bakıyorum bakıyorum bakıyorum. Oğlum bunlar kötü ya, bunları alırız ya.
Ped var mı? Ped var mı? Ped var mı?
Var da ne yapacaksın?
Bir anda atlasak mı üstlerine?
Bekle bekle.
Hayır ölürüz, direkt ölürüz. Bence sağ, alttan yavaş yavaş sola değiştirin.
Ben o zaman açı bakacağım, açı bakacağım aynen, ben öyle gidiyorum. Sağa gidiyorum.
Aynen. Ben oyalıyorum adamları şu an.
Düşmeyin, düşmeyin, sakın düşmeyin. beş vurdum birine.
Kırdım birini.
Tamam. Evin altına geçiyorum, evin altına geçiyorum. Evin altına geçtim.
Geçmene gerek yok. Safe bize gelecek. Birini daha kırdım.
Adamlar atlarsa tamam. Çok iyi yerdeyim bu arada ya. Adamlar indiği gibi vuracağım.
Tamam tamam. Merdivende merdivende dikkat et merdivende.
Şu vurabiliyor muyum merdiveni?
Hayır.
Tamam. Yiğit ölme Yiğit.
Bana atlıyorlar, bana atlıyorlar.
Bir dakika bekle, benim fullenmem lazım.
Atladılar mı?
Smokladım. Bir tanesi atladı. Geldi biri bende. Horizon Q'sundayız. Oo, mahvettiler beni.
Abi ma oğlum hep Oğlum desene ben kaç tane
Oğlum hepsi geldi. Dedim ya
Kırdım.
diyorum?
atladılar diye. Helal.
Düşürdüm birini.
Bir daha düştü.
Hadi lan helal. Düşerse E'ye bas direkt.
kırk beş kırk beş iki iki kırk beş iki kırk beş iki kırk beş. E bir
Hadi lan.
Ne oldu oğlum?
kaldırıyor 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 kaldırdı. Kaldırdı lan. Hadi kaldırıyor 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 kaldırıyor.
Ne oldu oğlum?
Reload at, öldür şunları.
Hadi lan.
Ya.
İkisi de ayakta ki.
Oğlum nasıl oldu?
İkisine de bastı.
E oğlum nasıl öldüremedin?
Kanka Golden Knock varmış. Ölmedi ki adam.
Ha, e, yerde nasıl öldüremedin?
Şey, shield açtı.
Öldü bitti diye bıraktı çünkü.
Evet.
Eşek a**ım.
Bitti diye bıraktı, merdivene çıkıyor.
Ya en azından en azından bir ve bir kaybetmedim.
Niye çıkıyor merdivene bilmiyorum. Evet iyi oldu ya, kazandık en azından.
Evet, yerdeki adama kaybettin, daha kötü.
<laughs> Harbi ama.
Yerde. Oğlum o adamda Golden Knock olmasa kazanmıştık.